Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda çokluğun kesir kadarını hesaplama beşinci sınıfa hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi birinci sorumuzda ne diyor? yetmiş ikinin dokuzda ikisi diyor. yetmiş ikinin dokuzda ikisi kaçtır arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yetmiş ikiyi dokuza böleceğiz. Yani paydaya böl, payla çarp. yetmiş iki dokuza bölünce sekiz çıkıyor. sekiz de iki çarpınca on altı. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda da otuz, on, otuzun altıda beşi. Hemen çözelim. Arkadaşlar ikinci sorumuzun cevabı da böyle. E, pratiğimiz paydaya böl, payla çarp. Arkadaşlar üçüncü soruda üç yüzün onda dokuzu. Hemen çözelim. Arkadaşlar üçüncü sorumuzun cevabı da böyle. Paydaya böl, payla çarp. En kısa pratik bu. Paydaya böl, payla çarp. Arkadaşlar dördüncü sorumuz da böyle. elli altının ikide biri. Hemen çözelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, ikide bir dediği için yirmi sekizde biri çarparsak aynı sonuç tekrar çıkar. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzda yetmişin üçte ikisi demiş. Hemen çözelim. Arkadaşlar beşinci sorumuzda böyle. Aynı şekilde paydaya böl, payla çarp. Altıncı sorumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı sorumuzda yüz kırkın dörtte biri demiş. Hemen çözelim. Arkadaşlar işte böyle paydaya böl, paylaya çarp. Şimdi yedinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci sorumuzda böyle iki yüz altmışın on üçte beşi. Hemen çözelim. Ee, arkadaşlar yedinci sorumuzun cevabı da yüz. iki yüz altmışı on üçe böldüm, yirmi buldum. yirmiyi de beş ile çarptım, yüz buldum arkadaşlar. Sekizinci sorum üç yüz yirminin on altıda beşi. Hemen çözelim. Arkadaşlar sekizinci sorunun cevabı da böyle. üç yüz yirmi on altıya böldüm, yirmi buldum. yirmiyi de beş ile çarptım, yüz buldum arkadaşlar. dokuz ve son sorumuz. altı yüz otuzun dokuzda beşi. Hemen çözelim. Arkadaşlar son sorumuzun cevabı da böyle. üç yüz elli. Arkadaşlar şimdi başka bir soruyla videomuza devam edelim. yüz ellinin yüz elli sayısının onda üçü kaçtır? Hemen çözelim. Arkadaşlar bu sorunun cevabı da böyle. Dediğim gibi yüz elliyi ona böldük. Yani paydaya böl, payla çarp. Yani ona böl, üç ile çarp.
Arkadaşlar ikinci sorumuz da böyle. yüz ellinin, daha doğrusu yüz elli, yüz sayısının, şimdi yüz elli demeyelim kafanız karışır. yüz sayısının yirmide beşi kaçtır? Hemen çözelim. Arkadaşlar ikinci sorumuzun cevabı da böyle yirmi beş. Paydaya böl, payla çarp. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda yirmi binin, yani yirmi bin binlerin üzerinde bir sayı. Önceki soruların aynısına benzer bir şekilde değil. yirmi bin sayısının yüzde doksan yedisi kaçtır? Hemen çözelim. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda böyle yirmi bini yüze bölünce iki yüz olur. iki yüz çarpı doksan yedi on dokuz bin dört yüz. Eğer arkadaşlar soruların hepsini benden önce bildiyseniz tebrikler beşinci sınıf öğrencisi. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.